Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimimizde page PHP sayfası yani sayfa yapmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Örneğin şöyle bir sayfa oluşturalım arkadaşlar. Şöyle tüm sayfalar diyelim. Arkadaşlar bizim varsayılan sayfamız varmış. Örnek sayfa bakın. Buradan şunu güncelle diyelim. Sayfayı görüntüle diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar örnek sayfamız çıkmadı. Çünkü biz page PHP sayfasını yapmadık arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız. Yeni temamıza gelelim. Buradan single'ı kopyalayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya page yapalım. Page yani. Evet arkadaşlar. Şimdi örnek sayfamıza girelim arkadaşlar. Yenileyelim pek tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örnek sayfamız geldi bakın. Gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar yani page PHP yapmak bu kadar basit. Single istiyorsanız kendinize özel bir sayfa yapmak için dediğim gibi özel kodlama yapmanız gerekiyor veya single için de aynı şekilde. Bu eğitimimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere.